Hande aramadı.
Arar oğlum.
Ben bir arayayım anne.
Oo, yarım saat şehirler arası. Kaç lira geliyor telefon faturası, haberin var mı senin?
O benden değil anne. Ablamla haftada en az iki kez konuşuyorsunuz.
Evet, o da var.
Asıl o anne. Ha, arayayım Hande'yi.
Tamam, ara.
Yaşa!
Dur oğlum, yemeğini bitir önce.
Anne bitti.
Hayır, o pilavla yoğurt bezeli yenilecek. Çilek de.
Anne şiştim vallahi, çileği sonra yesem.
Olmaz, yiyeceksin, gözümün önünde ben göreceğim.
Oo, içimizde çilek ağacı çıkacak.
Yemekten sonra da biraz uyursun.
Uyuyamam anne, maçımız var.
Anlamadım, ne maçı?
Dünden aldık anne. Mini sahada on beş on altı arası.
Ha, bir de para mı veriyorsunuz?
Tabii anne, bedava oynatırlar mı?
Kimden izin aldın sen?
Ne var bunda anne, bu benim tatilim, oynamayacak mıyım?
Hayır, oynamayacaksın. Göndermiyorum.
Nasıl oynamam anne? Kupa maçı bu, arkadaşlar bekliyor.
Öyle mi? Göreceğim o arkadaşlarını da, kimmiş onlar bakalım.
Gör anne. Kusura bakma, ben giderim.
Oo, gidersin demek. Santrfor kesildi başımıza.
Giderim anne.
Tamam git. Ben babana söyleyeyim de.
Ama büyüttün be anne.
Büyütürüm. Kimseye haber vermeden, izin almadan.
Şimdi babamı da sinirlendireceksin.
Sinirlenecek tabii.
Ayıp ama işinin arasında.
Demetciğim merhaba. Şükrü verebilir misin bana biraz?
Anne yapma.
Şükrücüğüm, bu oğlunuz beni yiyor. Konuş lütfen.
Top mu oynayacakmış? Nazancığım biz de burada önemli bir şey konuşuyorduk şimdi.
Ne olmuş ya?
Bak edep size. Ali annesini üzüyormuş abi. Peki canım, ver onu bana.
Baban seni istiyor.
Ne yaptın şimdi yani anne?
Ben ne yaptım biliyorum. Konuş babanla.
Baba. Nasılsın? Evet baba. Sabah bisikletime bindim işte, ne yapayım? Sıkılıyorum evde. Baba ben sınıfımı geçtim, oynamayacak mıyım? Annem de beni kundak çocuğu gibi uyutmaya kalkıyor.
Adamın işi var, uzatma.
Baba vallahi annem büyütüyor. Esir miyiz burada? Oynayacağım baba, rezil olurum arkadaşlara.
Olayı çarpıtmayın Ali Bey. Kısa kesin hadi, ben de konuşacağım.
Özür dilerim abi, <laughs> uzadı biraz.
Konuş oğlum, konuş.
Hayır Ali Bey. Her istediğinizi yapamazsınız. Öyle değil. Anneni ver bana. Ali anneni ver dedim. Nazancığım bırak oynasın. Buna şimdi oynama desen de oynayacak. Hayır ben yüz vermedim Nazan. Tamam sen idare etmiş gibi ol. Akşama oturur konuşuruz. Tamam mı? Hadi canım üzülme bu kadar. Hadi öpüyorum.
Ben de.
Abim de öpüyor. Nazan Hanım'dan selam saygı. Tamam canım. Öperim.
Sizin bu Ali'nin elinden çekeceğiniz var Şükrü.
Öyle görünüyor abi. Gittikçe zorlaşıyor.
Ee, tam yaşı, horozlanıyor kerata. O gün arabayı nasıl yürüttü Ergun?
Ya vallahi ben çok şaşırdım Şevket Bey. Biz o yaşlarda...
Sen o yaşlarda çelik çomak oynardın oğlum.
Evet efendim. Çember, cillop.
Topaç. Biz arabayı rüyamızda görürdük oğlum. Hatırlıyor musun Şükrü? Bir yani vardı hani. Tramvay yolundan gidip gelirdi. Bip bip, elinde bir direksiyon.
Nasıl hatırlamam abi? Önüne çıkardık. Yani kısıklı yanıyor. Geriye de dönemez. Bip bip yanmaz. Bip bip evim orada. Bip bip. <laughs>
Evet Şükrü Bey, bitirelim şu bizim işi.
Bitirecek bir şey yok abi. Konuştuk işte. Ben düşüncelerimi söyledim.
Hayır efendim, öyle kestirip atamazsın. Para lazım.
Para herkese lazım.
Dalga geçme Şükrü. Ben bu iş için istiyorum.
Ben de o iş için vermem diyorum abi.
Yahu sen kimin parasını kimden saklıyorsun be?
O benim de param.
Değil mi dedik?
Ben böyle gönlüne estiği gibi davrandırmam kimseyi bu şirkette. Yok öyle şey.
Şükrü bana bak, lafını bil de konuş.
Efendim ben izninizle.
Otur Ergun.
Adamın işi var abi, bırak.
Olsun. Bu iş değil mi? Uzatma. Şimdi imzala bir çek. Hemen istiyorum.
Emredersiniz.
Hayır, emretmiyorum. Şirketin sorumlusundan imza istiyorum.
İmzalamazsam?
Hadi imzalama da görelim.
Zorla ha?
Evet, zorla. Ne çabuk döndün Cem?
Haberler kötü baba.
Yapma. Ne var?
Baba bir kere tapuda karışıklık var. Bir kısmı hazine arsası görünüyor. Belediyede kıyıda konut yapamazsınız diyor.